Berat Gecesi yapılması tavsiye edilen dua ve ibadetler. Berat Kandili, Şaban ayının 15. gecesidir. Bu gecede ibadetle meşgul olunması, gündüzünde oruç tutulmasına dair rivayetler bulunmakta ve Allah Teala'nın kullarının günahlarını bağışladığı haber verilmektedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Şaban'ın 15. gecesi yani Berat gecesi olduğunda o gece ibadet ediniz, gündüzünde de oruç tutunuz. Allah o gece güneşin batmasıyla dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve fecir doğana kadar şöyle buyurur. Yok mu benden af isteyen onu affedeyim? Yok mu benden rızık isteyen ona rızık vereyim? Yok mu bir musibete uğrayan ona afiyet vereyim? Yok mu isteyen? Berat Duası, Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri, Dualar ve Zikirler isimli kitabında Berat gecesi yapılacak duayı şöyle tarif etmişlerdir. 3 Yasin ve duası, Şaban-ı Şerif'in 15. Berat gecesi akşam namazından sonra 3 kere Yasin suresi ve her birinin sonunda bu Berat duası okunacaktır. Birinci Yasin-i Şerif'ten sonra bu dua okunurken Allah'ın said kullarından olmak niyetiyle okunacaktır. İkinci defa okunurken hayırlı ömür uzunluğu niyetiyle okunacaktır. Üçüncü defa okunurken kaza ve belalardan emin olup hayırlı rızık için okunacaktır.
Şaban-ı Şerif'in 15. Berat gecesi akşamında, akşam namazından sonra 3 kere Yasin-i Şerif suresi ve her birinin sonunda da Berat duası okunacaktır. Birinci okuyuşta Allah'ın said kullarından olmak niyetiyle, İkinci okuyuşta hayırlı ve uzun bir ömür niyazıyla okunacak. Bütün bir defa okunurken de her türlü kaza ve belalardan emin olup hayırlı bir rızık için okunacaktır. Dolayısıyla orada okunacak dua da şöyledir. Allahümme ya den men ve la yumennu aleyh, ya zel celal vel ikram, ya de tavr vel inham, la ilahe illa ente, vahrel laciin, ve carel müstecirin, ve emanel haifin. Allahümme in kunte ketebteni indeke fi ummul kitab, şaküyen, ev mahrumen, ev matrudan, ev muktarran aleyye fir-rızk femhu. Allahümme bifadlike şekaveti ve hirmani ve tardi ve iktara rizki ve esbitni indeke fi ummul kitab sa'iden ve merzukan ve muvaffakan lil hayrat. Fenneke kult ve kavlukel hakku fi kitabikel munzel ala lisani nebiyyikel mursel yemhullahu ma yeşâ ve yusbit indehu ummul kitab. İlahi بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شعبان المكرم التي فيها يفرق كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء Ma na'lemu ve ma la na'lem ve ma ente bihi a'lem inneke entel azizul ekrem. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi.
Berat Kandili duasının Türkçesi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok, sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında, Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazl-u ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı ve rızkımın az olmasını sil, beni katında Ümmül Kitap'ta sa'i diye, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap, ana kitap onun yanındadır. Air Red 39. İlahi, en büyük tecellin ile her hikmetli işe kendisinde hükmedilen Ed-Duhan 4 ve kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Allah, Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salat-u selam eylesin. Kaza ve nafile namazları kılmak. En mühim hususlardan biri namazdır. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde bu geceye ait özel bir namazdan veya ibadet şeklinden Kur'an okumak, Kur'an'ın nüzulüyle ilgili mübarek iki gece vardır. Berat gecesi ve Kadir gecesi. Berat gecesi ilmi ilahiden topluca zahir olup meleklere yazdırıldığı gecedir. Kadir gecesi fiilen indirildiği gecedir. Yani Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına icmalen nüzulü inişi Berat gecesinde, tafsilen nüzulü de Kadir gecesindedir. Tövbe istiğfar etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu gecede Allah Teala'nın bu gecede kullarını affettiğini bildirmiş. Allah Teala Şaban'ın 15. gecesinde dünya semasına iner, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca insanları bağışlar buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde, ben günde 100 kere istiğfar ederim, salavat getirmek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hamd etmek ve şükür halinde bulunmak. Elhamdülillah, sadaka vermek.